Selamünaleyküm. Yok yok. Sen işine bak. Dumrul yardım et hele. Yarın bütün hayvanların tam sayısını istiyorum Dumrul. Büyük baş, küçük baş hepsi.
Baş üstüne beyim.
Baharda doğan yavruları ayrıca saysınlar. Gelen tüccara onları satmamak en iyisi derim. Savaştan sonra sürüyü büyütmek için onlara ihtiyacımız olacak.
Anamı duydun.
Baş üstüne beyim.
Buyur bey.
Sağ olasın.
Sofra hazır ana.
Ay.
Ya Rabbi, sana sonsuz şükürler olsun. Bizleri yeniden bir eyledin. Ocağımızı, obamızı zalime bırakmadın. Hamdü senalar olsun sana ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bir zamanlar soframızda kaç boğaz doyardı.
O günler yine gelecek inşallah ana.
İnşallah. Halime niye gelmedi?
Aç değilmiş ana. Uykuya daldı.
Peki Gökçe nerededir?
Aytolun yemeğe çağırmış. Otağa gitti.
Bir sofrada bir aile bir değilse o obada boy da bir değildir.
Ne analığı becerebildim, ne obamı ayakta tutabildim.
O nasıl söz ana?
Her şey ortada güzel göz Selcan. Bir sofrada huzur yoksa boğaz da yoktur. Boğaz yoksa birlik de yoktur.